Herkese merhaba arkadaşlar, ben Poyraz. Bugün Granny'nin bir nokta yedi sürümünü oynuyoruz. Pardon, bir nokta yedi nokta iki. Ne değişiklik var anlayamadım ama şöyle bir yüksek kalite yapalım. Şu sesini de kısalım. Şey açalım. Yine normalde oynayacağız. İnşallah bu sefer game over almayız. Oyun biraz kasıyor. Neden olduğunu bilmiyorum. Direkt başladım. Hassasiyet. Niye bunu aldım bilmiyorum. Şimdi bakıyorum da hiçbir şey yok. Wrench. Ananı s**eyim, oyun kasıyor. Geliyor. Geliyor. Şunu tamamlayalım da ekstradan bir gün hakkımız olsun yani. Yapboz önemli. Çekici alalım. Hassasiyet çok mu fazla oldu ya? Tamam. Yeni ne eklenmiş oğlum? Yeni bir şey eklenmemiş. İçeride benzin var. Kalkmıyor. Beni gördü o çocuğu. Ya sesi duydu ya da beni gördü, ikisinden biri. Ya ver şunu artık. Çok güzel. Tamam. Lan- <clears throat> Hiç mi bir şey yok?
Where are you?
Buradayım, merak etme. Nereye gitti lan bu? Ha. Şimdi onu saunaya çekeceğiz. <clears throat> Çok güzel. Ve bakıyorum da kanalizasyon da eklenmemiş ki. Ne eklendi oğlum o zaman oyuna? Eğilince yürüdüğümüz hız da değişmemiş. Hiçbir şey değişmemiş oğlum. Bir dakika bayılıyor. Tamam. Bu normal zaten. Bu zaten vardı. Remote kontrol kullanalım. Ananın. Bir dakika bekle. Bakıyorum da hiçbir şey değişmemiş. Bir şey yok. Tamam, winch handle. Teddy. Geçelim. Şimdi. Spamlandı mı bu? Silahımızı alalım. Nerede oğlum bu? Ya anam amına koyayım. Ödüm patladı ya. Oğlum bu Bodrum'da spawnlanmıyor mu? Az önce küçük bir aksilik yaşadık arkadaşlar. Ama ya s- ama ne ara geliyorsun ya? Oyun biraz kasıyor. Orası çok güzel. Tek attı galiba ya da biz mi öyle duyuyoruz yoksa gerçekten tek mi atıyor ya?
Do you want to play hide and seek?
Buraya mı gelecek? Shotgun parçalarının hepsini buldum. Granny gelsin. Şimdi şöyle yapacağız. Bunun diğer parçasını bulmuştum. Görmüştüm bir yerde ama. Shotgun'ı tamamlamasak mı ya? Gerek yok gibi geliyor bana ama. Lan yanlış yere geldim. Ay ananı sikeyim dur. Beni göremez herhalde. Yine de savunmaya kilitlerim ben ha. Ben size söyleyeyim. Her türlü kilitlerim. Bak izle. Beni görme. Çok güzel. Yar şimdi orada. Ananı sikeyim dur. Dur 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 dur. Hayır kıracak galiba. Ama normal modda ya kırmaz. Şimdi shotgun parçasının diğeri neredeydi? Bu değil. Kit. Kırdı orospu evladı kırdı. Ya her yer gıcır diyor ya. Bu ne oğlum? Kaç tane yer gıcırdadı ya? Şunu alalım. Bak geliyor bak. Burada remote control yok. Orada special key varmış. Şimdi son bir parça. Green nerede? A çocuğu ne ara geldin buraya? Ananı s*** buraya da kapan bırakmış. Şurası kilitli olacak şimdi. Şu ne? Şurada parlıyor. Ananı sikeyim. Wrench'miş bu da. Gelme. Geliyor. Ne oldu ya? Lan! Burası iptal artık.
Şimdi sakin bir şekilde silahımızı alalım. Bak bir, yok, bir yapboz parçası daha burada. Çünkü biz game over alacağız gibi geliyor bana. Hiçbir şey de eklenmemiş yani. Bir şey eklendi falan zannettim de eklenmemiş. Bak mesela hala masaların altına giremiyoruz değil mi? Evet. Nereden gelecek bu? Ananın amına ya. Ödümü patlatıyor şerefsiz. Oğlum yoktu orada. Kalbim o kadar hızlı atıyor ki bak. Ama çocuğu. Korkutuyor. Ne, ne biçim korkuttu ya. Oğlum bak normalde ben oradan gelmeyeceğini yani bir dakika cümleyi toparlayayım. Oradan gelecek diye beklemiyordum. Hani ben şey bekliyordum. Ö- öbür taraftan gelecek diye bekliyordum. Döndüm arkamı. Arkamdan geldi ve ben böyle bir ah konuşabilsem. Ben böyle bir şey olacağını tahmin ediyordum zaten de neyse. Ya da dur bir dakika. Kalbim var ya ne biçim hızlı atıyor şu an bak. Vay şerefsiz ya. Hiç beklenmedik bir anda jump scare yiyorum ya. Burası hala var. Gel artık. Bu ne? Aa. Bir dakika bekle. Önce bunu tamamlayalım çünkü şu anda dördüncü gündeyiz. Şu an çok riskli. Oha tek atıyor ya. Son bir tane kaldı arkadaşlar. Çok sıkıntılı şu anda durumumuz.
Diğer yapboz parçası nerede olabilir? Buradaki raftaydı galiba. Dur bakayım bir. Yok, bu değil. Buraya bakalım. Önemli çünkü. İçeride de yok. Nerede olabilir? Oğlum buralarda da yok. Biz o yap şey resim parçası lazım. Neyse yok. Ana! Ben bir de videodaydım değil mi? O kadar sövdüm de videodaydım ama unuttum. Bak koşa koşa geliyor. Koşa koşa geliyor. Neye geliyorsa artık evladı. Burada da yapboz parçası yoktu. Nereye düştü lan bizim silahımız? Bak. Arkamdan mı geleceksin, buradan mı? Gülme bana. Heh, buradan gel ya. Ödümü s**tim zaten iki saattir burada. Ver şunu. Aa, açıkmış. Her neyse. Buradan vurayım mı lan? Dur. Ay. Yalnız ben neyim be? Var ya bak. Oyunda profesyonelim demiyorum ama iyi de oynuyorum yani ya. Bazen mantıksız oynayabiliyorum ama bak normalde şu anda buradan ses çıkmaması lazım. Bakalım öyle mi? Bu da düzeltilmemiş. Abi ne yenilik geldi şu anda. bir nokta yedi nokta ikide. Hayır, ben grafik değişikliği de göremiyorum bu arada. Siz görüyorsunuz mu? Ben görmüyorum. Korkudan öyle bir bağırdım ki boğazım yırtılacaktı ya. Yapboz. Bak nerede spawn olacağını da bilmiyorum ha. Bir anda spawn olur hiç beklemediğim bir yerde. Bu sefer gerçekten sıçarım altıma. Tuvaletimi yaparım direkt. Yakalarsa öldük şu anda. Hayır, bir kovalama müziği de yani kovalama müziği de gelmemiş, eklenmemiş. Ne yenilik var bu oyunda?
Gir şuraya. Şimdi. Diğer resim bak lazım olduğu zaman çıkmıyor ha. Şu anda resim parçası lazım ama çıkmıyor. Niye? Çünkü lazım o sonuçta bize, değil mi? Special Key'in yerini biliyorum. Çok riskli bir yerde ama. Tek atma ya işte. Çok güzel. <clears throat> Şimdi. Örümceğin katı gıcırdıyor. Parke döşeme sesi var yani. Burada da yapboz yok. Nerede oğlum bu yapboz? Burada mı? Değil. Gel buraya. Şükür. Koş. Lan lan lan. Oh. Tamam. <clears throat> Bugün son günümüz arkadaşlar. Ve biz doğru dürüst kilit bulamadık. Bir düşünüyorum da şu karpuzu keselim ya abi. Geliyor. Lan kes. Master Key. Çekici alacağım. Şu lağımdaki o tahtalı yere gireceğim.
Ses çıkardım. Granny buraya gelecek. Buraya gelecek. Ondan sonra ben de aşağı atlayacağım. Tamam. Şimdi. Hadi ya.
Do you want to play hide and seek?
Shotgun. Ne s**me yarayacaksa artık shotgun. Bari shotgun'la şu şeyi açalım. Lağımdaki o kilitli kapı var ya, onu açalım. Abi çok sıkıntılı ya. Yani bir ekleme falan da yok. Boşu boşuna oynuyoruz şu anda. Git. Lağıma gelsin. Şey, bodruma gelsin. Et sıkıntı. Tüfek patlatma sesine gelmiyorsa bile şu anda shotgun'ın düşme sesine gelecek. Umarım burada gelmez çünkü şu anda ödüm patlatır bu sefer gerçekten.
Do you want to play hide and seek?
Çok güzel. Şimdi. Tamam, döşeme sesi çıkarmadık, güzel. Gel artık hadi. Çok güzel.
Şimdi kuşa yemini vereceğiz. Ondan sonra falan filan.
Where are you?
Tamam. Çarkların yerini bilmiyorum ama. Bir tanesininkinin yerini biliyorum ama diğeri nerede bilmiyorum da. Her neyse. Buradan iki saat yol gitmeyeceğim ya. Direkt balkonun oradan dolaşacağım. Tamam, turuncusu burada. Gelsin. Şimdi tek atacak kapıya. O yüzden hızlı davranmamız lazım.
I see you.
Tam zamanında. Çok güzel. Kırmızısını da bulabilirsek çok iyi olur.
Where are you?
Gelsin. Şimdi bu çarkın kırmızısı nerede? Her yere baktım, yok. O zaman mecbur şey yapacağım. Aa doğru lan, yukarı kattaydı değil mi? Penseyi alalım dur. Pense şuradaydı. Kırmızı çark burada, evet. Daha kapının kilitlerini kıramadık. Aşağı düş. Tamam. Kapının son bir kilidi mi kaldı? Bakayım bir. Bunu keseceğim. Bir tek padlock key kalacak. Onun dışındaki her şeyi yapıyorum. Master Key'in değerini biliyorum zaten.
Tamam. Bir tek Padlock Key kaldı. <clears throat> Bunu da yaparsam eğer. Padlock Key neredeydi? Ya da nerede olabilir? Padlock Key'i biz bulamadık galiba. Çok güzel, bunu kestik. Kapıyı kapat, kapıyı kapat. Bir tek Padlock Key kaldı bu sefer gerçekten. Padlock Key nerede olabilir? Düşünüyorum. Bilmiyorum. <laughs> Bu arada aa doğru lan, Playhouse'da olabilir. Buraya çağıralım Granny'yi. Telefon elimden düştü ama. Lan. Bu arada arkadaşlar tüm kilitleri tamamladıktan sonra bilerek öleceğim. Hayatımda ilk defa altıncı güne geçeceğim çünkü. Hayatımda hiç altıncı güne geçmedim ha. Hayır, beni gördü mü? Tamam, burada var Padlock Key. Lan. Lan. Padlock Key bende. Hop, kapana takılmayalım işte. Ya geliyor. Kestim. Nerede bu? Ay geliyor, vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Şimdi dur. Sakin ol, sakin ol. Master Key'i de bulduk mu bitiyor. O yüzden Master Key'i kapının önüne taşıyacağım. Kapının önünde öleceğim arkadaşlar bilerek. Gel buraya. Kapının önünde ölelim ve gün altıya geçelim. Yani ben öyle biliyorum.
Umarım yanlış bilmiyorumdur. Umarım game over almayız. İlk defa hayatımda altıncı güne geçeceğim. Lan oha, bonus day diyor oha. Ha bu arada değişen şey günün yazısıymış. Onu fark ettim. Yok artık lan. Bonus day'deyiz şu anda. Acaba ne ayrıcalığı var? Neyse. Vay be. Hayatımda ilk defa. Ne oldu ya? Neyse. Jumpscare var tabii ki. Bugünlük videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.